Şunu söyleyelim. Başta valiliğimiz, büyükşehirimiz, Haliliye ve İl Müftülüğümüzün ortak projesi bu. Başta valimiz olmak üzere Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Büyükşehir'in çalışanlarına, başkanımız sadece değil tabii ki, bütün çalışanları gerçekten müftülüğün projesi diye kendilerini taşın altına elini koydular. Haliliye Belediye Başkanım Fevzi abim gerçekten hususi geldi buraya. Hocam ne yapacağız dedi. Şunu yapacağız dedik. Hemen talimatını verdi. Ve bir ortak çalışma oldu bu. Emek tabii ki maddi emekler Büyükşehir ve Haliliye Belediye'mizin. Manevi destek bizden. Emir de Sayın emir diyelim. Çünkü gerçekten hayra emir de çok önemli bence. Sayın Valimizden Allah razı olsun. O da emir buyurdular. Biz de böyle bu işe kalkıştık. Zaten Türkiye Diyanet Vakfı'nın zaten bir projesi var. Öğrenci konuk evleri şeklinde açılmasına teşvik ediyor, ön ayak oluyor. İşte bir beraberlik olduğu zaman Rabbim işte 45 günde böyle bir şey ortaya çıkartıyor. Rabbim inşallah bu işin başlangıcı olsun diyorum. Bunu evler gibi birçok evler açmayı cümlemize nasip etsin diyorum. Abi
Başkanım sen bir şey diyecek misin?
Yakın gel abi. Yakın gel abi.
Biz kız öğrencilerimizin okumasına büyük önem veriyoruz. Ama bu önemi verirken onların için gerekli fiziki şartları, kalacakları mekanları düzenlemenin, ayarlamanın çok çok daha önemli olduğuna inanıyoruz. Bu nedenle Sayın Valimizin talimatıyla Sayın İl Müftümüz İhsan Açık Hocam bize buradaki bir öğrenci konuk evinden bahsettiği zaman biz de elimizden geleni yapacağımızı söyledik ve çok kısa bir süre içerisinde hayırlı acele ettiniz. Biz de hayırlı acele ettik. Çok kısa bir süre içerisinde bu öğrenci yurdumuzun tefrişatını Haliliye Belediyemiz olarak yaptık. Kız öğrencilerimiz okudukça biz onlara destek vermeye devam edeceğiz ve Şanlıurfa'nın, Haliliye'nin farklı olduğunu tüm ülkeye, tüm dünyaya göstereceğiz. Halili vasıflarımız zaten Hz. İbrahim Aleyhisselam'dan gelmektedir. Vesile olan Sayın Valimize ve bu işi düzenleyen, tertipleyen, emek veren Sayın İl Müftümüze ve aynı zamanda katkı sağladığı için Büyükşehir Belediye'mize teşekkür ediyoruz. Öğrencilerimize başarılı, huzurlu bir öğrenim yılı diliyoruz. Her zaman yanlarındayız.
Tamam, kısa bir açıklama yapmak istersen.